Milli Eğitim Bakanlığı İnşaat ve Emlak Dairesi Başkanlığı tarafından yürütülmekte olan eğitim altyapısının güçlendirilmesi ve kriz zamanlarında herkes için eğitim 1 ve 2 projeleri uygulama illerinden birisi de Kilis'tir. Yürütülen projelerin tamamında Kilis ilimizde 8 betonarme ve 6 prefabrik olmak üzere toplam 14 okul planlanmıştır. Okulların 6 tanesi eğitim altyapısının güçlendirilmesi projesi, 8 tanesi ise kriz zamanlarında herkes için eğitim 1 ve 2 projeleri kapsamında inşa edilmektedir. Projelerimizle Kilis'e yaklaşık 120 milyon Türk liralık eğitim yatırımı yapılmıştır. İnşa edilen eğitim tesisleriyle 300 derslik ve 9000 öğrencilik ek kapasite oluşturulacaktır. Projeler kapsamında okulların yapım çalışmaları merkez ve Elbeyli ilçelerinde gerçekleştirilmektedir. Okullarımızın tamamlanma oranları ile ilgili güncel bilgileri gelecekiçineğitim.meb.gov.tr ve 0850 811 8303 numaralı bilgi hattımızdan edinebilirsiniz. Proje uygulama sürecinde yereldeki kurumların işbirliği ve desteği başarıya ulaşmak için çok kıymetlidir. Bu sebeple Valiliğimiz, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve tüm ilgili kurumlara teşekkürlerimizi sunuyor, projeyi başarılı şekilde tamamlamayı temenni ediyoruz.